İspanya'nın Moraleda adındaki 2000 kişinin oturduğu küçük bir kasabada 30 yıldır bilim insanlarının hiçbir çözüm bulamadıkları gizemli olaylar oluşmaktadır. Her şey bundan 30 yıl önce bir bağın etrafını çevreleyen beyaz boyalı duvarlarda başlamıştır. 1971 yılında 23 Ağustos'unda Acosta Sokak numara 5'te oturan Pereira ailesinin başından son derece gizemli ve halen açıklanamamış bir olay geçmiştir. Salonda oturan Mayra Gomez Pereira mutfaktan tuhaf sesler geldiğini fark etti. Açık kapıdan baktığında mutfağın ortasında farklı bir şekil göründü. İlk gün duvarda oluşmaya başlayan bu şekil sanki sadece bir insan yüzünün az bir parçasına benziyordu. Fakat gün geçtikçe gelişerek sonunda Maria'nın karşısında duvarda kendisine bakan bir insan yüzü şekillenmişti. İlk zamanlar Maria bunun kendi hayal gücünün bir aldatmacası olduğuna inanmıştı. Yazın geçirmiş olduğu sebepsiz yüksek ateş hastalığının bir sonucu veya kalıntısı olduğunu düşünüyordu. Ailenin diğer üyesi Michael gayet net bir şekilde bir erkek yüzünün orada gözüktüğünü ifade ediyordu. Pereira ailesi korku ve dehşet içinde evlerinden dışarı çıktılar. Ertesi gün komşularına gittiler ve olanları anlattılar. Komşularından eve girip kendisinin de bakmasını istediler. Eve giren komşu gerçekten de mutfağın ortasındaki duvarda bir erkek insan yüzünün olduğunu korku içinde söyledi. Marcuel bu korkuyla aldığı bir balyozla mutfaktaki duvarı vurarak yıktı ve o adam yüzünü yerle bir etti. Daha sonra tekrar resim belirdi. Bu kez tekrar ortaya çıkan resmi kırmadılar. Fakat dikkatle yerinden çıkarıp bir kristal çerçeve içine aldılar. Pereira ailesi kasaba belediyesinden yardım istedi. Onlar da yaptıkları araştırmalar sonucunda en iyi çarenin mutfak ocağının ana merkezini ve arka duvarı yıkıp içinde bunu sağlayan şeyin ne olduğunu araştırmasına karar verdiler. Tahminen eni 2.81 daire ve derinliği 1,5 metre olan bir delik açtılar. Kazılan duvarın içinde bir oyuk buldular. Burada birçok insan kemik yığını ve iki de başsız iskelet bulundu. Evin mutfağının zemini tekrar çimentoyla kapandı. Kısa bir zaman sonra mutfağın zemininde birçok kadınlı erkekli insan resimleri görünmeye başlandı. Bunların her birinin ifadesi gittikçe daha kızgın bir ifade taşımaya başlıyordu. Marcuel'in bunları yine balyozla kırmaya kalkması, görünmez bir kuvvetin koluna yapışıp onu yere vurmasına mani oldu.
Bu haberlerin etrafta gittikçe yayılması ve büyük ilgi ve merak uyandırması üzerine vilayetin yetkilileri kasabaya gelip inceleme yapmaya ve bilgi toplamaya başladı. Kilise ileri gelenleri de olayla ilgilenmeye başladılar ve onlar da araştırmak ve bilgi toplamak için din ve bilim insanlarını görevlendirdiler. Bu arada Belmez'deki yüzlerde sanki bir gençleşme oluyormuş gibi resimler hem daha netleşmekte hem de yüzlerindeki ifadeler yumuşamaktaydı. Bu değişiklik sadece iki profesör tarafından değil, onların yardımcıları tarafından resim çekip araştırma yazısı yazmak için bulunan gazeteciler tarafından da fark edildi. Ayrıca resimlerdeki yüz hatlarının ifadeleri de sanki onlara bakan insanlara göre değişmekteydi ve bu esrarengiz yüzler kendilerini seyredenlerin duygularını anlıyormuş gibi bazılarına gülümseyen, bazılarına kızgın, bazılarına da farklı ifadelerle bakıyordu. Evin erkeği Michael'e ise son derece düşmanca ve kızgın bir tavırla bakıyorlardı. Sonra her zemin bölümü ince bir tabaka ile sıvandı. Daha sonra da noterin gözetiminde odanın her tarafı özel bir sıva tabakasıyla sıvanıp pencereler iyice kapatılarak mühürlendi. Oda kapısına ve pencerenin altında 24 saat her gün görev yapacak polis nöbetçiler dikildi ve oda 3 ay kapalı tutuldu. 3 ay zarfında mutfaktaki resimler hem çoğalmış hem de sanki daha netleşmişlerdi. En şaşırtıcısı ise mutfağın mührü sökülüp odaya girildiği anda yeni mutfaktan bir feryat gelmiş ve oraya koşanlar evin hanımı Mayra'nın şaşkınlık içinde yeni mutfağın sağ tarafındaki boş duvarı işaret ettiği yere baktıklarında orada da 3 insan yüzü resmi görmüşlerdi. Araştırmalar sürerken resimler arasında kol, el, boyun fotoğrafları da belirmeye başlamıştı. Çok şaşıran ve etkilenen Bender olayı Profesör German'a anlattı ve birlikte araştırmaları daha da genişleterek devam kararı aldılar. Bunun üzerine evin bütünü üzerinde X ışınları, ses izleme ve kızılötesi ışınlar altında resim çekimleri başlatıldı. Duvardaki sıva ve çimentolar incelendi ve hiçbir kimyevi boya maddesi resimlerde bulunamadı. Sonuç olarak bütün bu testler sonunda ortaya bu fenomenleri açıklayabilecek bir bulgu görülemedi. Özellikle resimlerin üzerinde belirdiği duvarlarda ve resimlerin kendinde hiçbir boya maddesi bulunamaması ve resimlerin sanki bir projeksiyon makinesi tarafından verilmiş gibi hiçbir iz bırakmadan kaybolması, tekrar meydana gelmesi ve şekil değiştirmesine hiçbir cevap bulunamamıştı.
Bir ay sonra Pereira ailesinin evindeki olaylar daha da karışık bir hale geldi. Çünkü resimlere ilave olarak bir de çeşitli insan sesleri duyulmaya başlanmıştı. Bunlar Profesör Doktor Bender tarafından da kayda alınmış, bazılarında karşılıklı soru cevap gibi konuşmalar olmuştu. Konuşan varlıkların biri ötekine şöyle diyordu: "Maria, beni kurtar, burayı terk etmek istiyorum." Bazı bilim insanları bu olayların evin hanımı Mayra'nın etrafa yaydığı psikolojik enerji neticesinde meydana geldiğini, bazıları ise daha önce burada bulunan mezarlıktaki kişilerin öteki alemden ruhlarının isyanı olduğunu düşünüyorlardı. Maria 85 yaşında kalbinden rahatsız bir şekilde yaşarken 3 Şubat 2004'te sabaha karşı ölmüştü. 2015'in Temmuz ayında yapılan bir kontrolde alt kattaki yan odada kocasının resminin biraz ilerisinde Mayra'nın da yüz resminin belirdiği tespit edilmişti.